Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte bu kulenin tepesine nasıl çıkacağınızı göstereceğim. İlk önce arkadaşlar buradan mal gibi çıkmak yerine buradan da mal gibi yürümek yerine çok kolay bir şey yapacağız. Bakın şimdi arkadaşlar. Burada bir kod var. Ama hangi kod olduğunu bilmiyorum. Bu yüzden Bu yüzden diğer taraftan şuraya gidin. Bak şurada şurada bir ok gösteriyor. Oyun ismini de göstereceğim az sonra. Geçin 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 geçin. Bu kırmızı yere tıklayın arkadaşlar. Bu kadar basit. <clears throat> Bu kadar basit arkadaşlar. I am bacon. Bana ne? Whee! Allah. Ne oldu lan? Nereye geldim? Lan nereye geldim? Abla beni çıkar abla. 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 Oğlum bunun içine girdim lan. Oğlum bunun içine girdim. <laughs> O zaman hemen şöyle size oyunun ismini vereyim. Evet arkadaşlar, işte oyunumuzun ismi bu. Oyunumuzun ismi bu arkadaşlar. Ee, lütfen beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Seviyorsunuz. Bay bay.